Bugün sizlerle beraber e, kart açacağız. Bu Euro finali açacağız arkadaşlar. Gelin başlayalım. Şurada açacağım. Arka planda. Evet. O Euro finalin paketlemesi güzel. Altın kart, gümüş kart ve Muslera, bronz kart, Julian Drax, Casemiro altın kart. O kartları bir inceleyelim arkadaşlar. Bronz kart. Julian Drax şöyle etrafında hangi şey mevkisi yazıyor. Ee, kaç milyon euro etti, kaç yıldız oldu. Bu da kart numarası sanırım. Bunlar elli sekiz defansı, yetmiş dokuz atağı ve o Benfica'da oynuyor ve Benfica'nın ülkesini de yazmışlar. Güzel. Uruguay, he Almanya, he tamam tamam. Brezilya, Manchester United, Casemiro. Güzel, ben bu kartları beğendim gerçekten. İnşallah aynıları çıkmıyordur. Yani aynıları çıkıyorsa üzülürüm. Arkadaşlar açıyorum. Oh, Messi zannettim. Gümüş kart, Frenkie de Jong, altın kart Gabriel Jesus ve Osimhen altın kart. Tasarımları güzel. Bu arada arkadaşlar e, açılması çok kolay, göstereyim. Şuradaki şey nerede? Heh. Şu. İşte bakın. Şunu şöyle asılıyorsunuz. Bitiyor. Çok şey kadar ters tutuyoruz. Kazadı Kolebi, Vinicius, Messi, Messi, Messi çıktı. Messi, Ankara Messi, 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 Ankara Messi. Oha! Messi çıktı, hiç bil... Evet arkadaşlar, videoyu kesmem gerekiyor. Ya ya kesmeyeceğim. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bu kartları açıyoruz. Euro finali yine. Şöyle şu kart altın kart, bronz kart. Yanında Boncu, Luis Diaz ve Krakow. Da burada zaten işte telefon çalması geldiyse çok özür dilerim.
Bronz kart, altın. Estebosi, Kimmich ve Raphinha şu ana kadar hiç aynı çıkmadı ama istediğim kart da çıktı yani arkadaşlar. Gelin bu son kartımızı açalım. Açıyorum burada, diğer kartlara göre küçük ve ince yapmışlar. Robertson, Raheem Sterling ve Danjuma. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.